Yine yeniden bir maratonda olmak çok heyecan verici ve çok güzel. Şöyle ki ben maraton yediye başladığımda yalnızca bir katılımcıyken şu anda kuantum sıçraması diyebileceğimiz yüksek farkındalıklar aldığımız eğitimlerle F D M topluluğunun uzmanlarından biriyim. Ve aynı zamanda F D M platformunun canlı yayınlar moderatörüyüm. Ve ben bugün aynı zamanda bu toplulukta hem aile dizimi kolaylaştırıcısıyım hem de daha önce aldığım nefes ve yaşam koçluğu eğitimlerini birleştirerek E F T ve N L P gibi uzmanlıklarım, Access Bars gibi uzmanlıklarımla gün geçtikçe kendi hayatımdaki rehberliğimi burada bulunan tüm aramızda yeni katılan ruhlara, güzel insanlara sunmaktan oldukça, e, zevk alıyorum ve diyorum ki bir, e, motto, bir slogan olarak ben geçtim, siz de geçirebilirim. E, dolayısıyla burada bulunmamızın bir amacı var. Hep beraber gerçekten birbirimize şifa olmak, çok fazla ortak acılara, çok fazla ortak kayıplara, çok fazla ortak sevinçlere sahibiz. Toplam iki gündü sanırım nefes semineri veriyor olacağım. Fakat bu nefes semineri, nefes tekniklerini göstermenin yanı sıra aslında biraz bakış açısı, e, yaratmak. Bu bakış açılarını kazanabilmek için nefes yönlendirilmiş, bilinçli nefesleri nasıl hayatımıza katacağız? Bunlarla ilgili de bilgi veriyor olacağım. Tekrar hoş geldiniz.